Evet, şimdi Baran sonuncu.
Evet, bravo.
Emin mesela, Emin var. Emin gitti ama Emin ikinci hafta üçüncüydü. Dördüncü haftaya geliyoruz 10. Çok büyük bir gerileme var. Sebebini bilmiyorum. Ama sessizdi zaten Emin. Duygu. Duygu 8. Yani Steven'ı geçmiş.
Emin'i geçmiş, Baran'ı geçmiş.
Baran'ı geçmiş. Steven mesela, Steven'da bir çakılma var. Dördüncülükten dokuzunculuğa geriliyor. Neden? Steven, acaba çok mu gölgede kalmaya başladın Ayşe ile Aleyna'nın yanında? Hiç görmüyoruz biz seni. Şimdi Poyraz'la da galiba bir karşı karşıya gelmeye başladı. Poyraz'ı eleştiriyor falan. Yani Steven böyle giderse oralardan kurtulamaz, ben size söyleyeyim, aşağılara düştü. Steven ama Steven bundan sonra bakın arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Biliyorsunuz ki çok fenomen bir dizi vardı Kurtlar Vadisi diye. Orada Polat Alemdar Süleyman Çakır'ın canını kurtarıyor. Ondan sonra ona diyor ki bundan sonra sen Can Polat'sın diyor. Onun ismi Can Polat olarak kalıyor. Şimdi Steven bu saatten sonra Poyraz'a Can Poyraz demek zorunda.
<laughs> Doğru söylüyorsun, aynen.
Kesinlikle demek zorunda. Onun adı artık Can Poyraz onun için. Canını kurtardı.
Çünkü orada öyle bir diyalog oluyor ki Dora
Ayşe böyle diyor. Ayşe diyor Steven'ı söyle söyle bir şey olmaz. Aslında öyle diyor. Ayşe diyorum Aleyna. Söyleyin diyor.
hiçbir şey olmaz diyor Steven ama Aleyna o hesapları yapamıyor.
Tabii.
Çünkü Dora ikinciliği aldığı sırada tabii ki kendisi de beklemiyor ve bocalıyor. Kendi görüşüne göre de Steven'ı söyleyeyim mi diye sormasının sebebi Steven'ı yüksek görüyor çünkü.
Öyle zannediyor.
Duygudan yüksek gördüğünü düşündüğü için Steven'ı söyleyeyim mi diyor. Poyraz bir aman diyor.
En güzel konu, doğru oraya geliyorum. Hanzade 10.luktan 6.lığa yükselmiş. Bu Hanzade'nin çok iyi bir yarışmacı olmasından kaynaklı. Neden derseniz performansı iyi değil ama kuliste bir numara. Çok iyi kulüp. Bu da bir meziyet.
Tabii canım.
Bak ama Hanzade, yani şimdi ben burada program yapıyorum. Program yapıyoruz burada. Şimdi bizim görmediğimiz yerlerde konuşması benim adıma iyi bir şey değil. Ben göremiyorum çünkü.
Sen sadece etkilerini görebiliyorsun.
Kendisi adına iyi bir şey. Arka planda ayarlıyor herkesi. Bütün durumları organize ediyor. Demiş ya bir de Baran'a. Sen yaz yeter ki 6'yı biz tamamlayacağız. Diğerlerini bağladık biz. <laughs> Bak cümle de bu. Diğerlerini bağladık. Sen gerisine karışma. Koşa koşa bir de geceleyin sahile gelmiş. Sahilde yakalamış Baran'la şeyi. Kimi yakalamış? Duygu'yu. Yani yapar. Hanzade bunu yapmalı. Çünkü biliyor gidecek kendisi. Gidecek yarışmacı bu tarz kulisleri yapar. Çoğunluğu bulmuş orada. Tamam beni yazmasınlar. Bir hafta daha gideyim. Güzel. Mantıklı. Çünkü Hanzade performansa bir şey veremeyeceğini biliyor. Kendisi de biliyor. O yüzden bence çok iyi yarışmacı. Yani diyorsun ya kapasitesine göre. Bence sınırları çok zorluyor.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Ben bugün çok net anladım ki Murat abinin dediğine katılıyorum. Hanzade belli bir süre bayağı bir gidecek gibi gözüküyor şu anda.
Süper. Yarışıyor kız.
Yarışıyor tabii. O da kendi gücüne göre yarışıyor.
Bazı yarışmacılar gibi yatmaya gitmemiş oraya. Yarışıyor.
Tabii.
Bazıları hiç ağzından bir kelime duymuyoruz. Hanzade'nin de çok duymuyoruz da arka planda kelimeler dönüyor. Belli. O yüzden tebrik ediyorum kendisini. <laughs> Reşat.
Reşat şimdi kendini sorgulaması gerekiyor. Bilmiyor gerçi ama SMS'te ikinci çıkmayınca suratı bembeyaz oldu. Bekliyordu o.
Bekliyor tabii.
Bekliyordu. Tamam diyordu, Poyraz birinci olur ama ben hep ikinci gibi görüyordu bence kendini. Takım arkadaşları da bence öyle görüyordu.
İkinciydi çocuk zaten canım.
Öyleydi ama şu an kimse bilmiyor. İkinci değil, beşinci şu an.
Tabii.
Geçmişte kaldı. Şimdi Reşat. Aleyna altıncılıktan dördüncülüğe yükseliyor. Kızların ağırlığını görüyoruz. Ayşe ve Aleyna ikilisi oy alıyor. Onlar çünkü diğer kadın yarışmacılara göre ön plandalar. Ondan oy alıyorlar. Ama Dora'nın ikinciliğine geliyoruz. Ben ilk günden beri ne söylüyorum burada? Dora ismi Poyraz'la rekabet edebilecek bir isim. Ama adamın ilk gün üzerine oynadıkları için adamın bütün devreleri yandı.
Süngüsü düştü adam.
Tabii <laughs> ne yapacağını şaşırdı. Şaşırdığı için şimdi aslında ona bir özgüven olarak bu ikincilik geri dönmesi lazım. Ama kendisi bile onu hazırlamamış. Aslında hazırlayacaktı kendisini. Gelince kimseye sormayacaktı. Siz beni kardeşim bir aydır yazıyorsunuz kafanıza göre. İstediğini söyleyecekti. Bunu yine yapamadı. Ben takım dedi. Güzel konuştu aslında ama yapması lazımdı.
Tek bir şey söyleyeceğim, tek bir şey söyleyeceğim.
Ama
Sevgili Emin Allaç izliyor mu bizi Murat abi? Emin abi öyle bir mesaj attın ki bana daha Survivor'ın başında Furkan göreceksin Dora'yı bir noktaya gelecek diye.
İzliyor.
Abi seni buradan alkışlıyorum. Gerçek bir Survivor izleyicisi.
Bravo Emine.
biz söylemedik mi? Biz ilk gün söyledik. Dora ile ikisinin arasında
Semih de söyledi.
Semih de söyledi, Semih de söyledi.
liderlik yarışı olacak dedim.
Semih de söyledin sen.
Evet ama Dora hamleyi alınca şey yapamadı. Onu çok iyi karşılayamadı ama izleyici görmüş ki SMS attılar.
Sen inanılmazsın.
Neden? Poyraz'a karşı rakip olabilecek kim var orada? Steven mi? Hayır. Reşat zaten yanında. Kankalar. Kim var orada rekabet edebilecek? Bir isim Dora çıkıyor ortaya. O Dora ismi neden çıkıyor biliyor musunuz? Poyraz son günlerde ben bakıyorum. Cayır cayır bütün gün sosyal medyadayım ben. Bakıyorum. Poyraz'ın antileri oluşmaya başladı. Arkadaşlar yoktu Poyraz'ın antisi. 2 haftadır hiç anti falan yoktu. Poyraz'a karşı ciddi bir gruplaşmalar başladı. Poyraz'a karşı, bak şahsına karşı şey değil. Hani ben Poyraz değil de Sema'yı seviyorum değil. Poyraz'ı yani Sema'yı tercih ediyorum değil. Poyraz'ı tercih etmiyorumcular çıkmaya başladı.
Çünkü bazı sivri şeyleri var. Mesela evet bir şey oldu, devam ettirdin, kavga vardı. Ama oyun kazandığında da saygı diye bağırmak bugün çok fazlaydı. Yani gereksizdi. Kavga ederken bir kere söyledin onu.
Şöyle bir şey var.
Sürekli çağrıya saygı, saygı, saygı.
Bence aslında orada bağırmasında bir problem yok ama biz Poyraz'ı bir haftadır her oyun kazandıktan sonra veya bir şeyde ilk kural saygı, ilk kural saygı deyip deyip de sen şimdi kız oradan elenmişken suratına bakmayıp kalkıp oradan gidersen nerede saygı diye sorarlar adamı.
Bas git buradan diyorsun kıza falan. Şimdi Poyraz çizmiyor saygının çerçevesini.
Ha, o oyundu yani.
Çerçevesini.
O yüzden Poyraz'a şu an eleştiriler başladı. Ben ona söyledim. İnşallah kendisine eleştiriyi açmaz dedim ama o biraz Rehavete de kapılıyor. Neden? 4 tane SMS birinciliği var. Şimdi bu büyük bir başarı. Olur. Yani başkası olsa daha da şımarabilir, biliyor musunuz?
Olabilir.
Şimdi Poyraz şımarmıyor. Başkası olsa çok da şımarabilir.
Tabii canım.
Poyraz yine şu an kaldırıyor onu. Ama yarın ne olur bilmiyorum. 5 olur, 6 olur. Bu sefer belki daha da havalara girebilir. Ama şu an tadında hafif kaçırmaya başladı. Kaçırdığı için alternatif bir isim Dora yaratılıyor. Dora'ya niye oy geliyor? Poyraz'ın antileri Dora'ya oy attı. Dora almadı oyları. Dora'yı da yabana atmayın. Eğitim eğitim diyorsunuz. Dora da Fransız ekolünden geliyor. Saint Benoît mezunu. Ona dikkat edin.
Bu arada Dora ile ilgili şu bilgiyi de vereyim. Bana sorarsan beni Dora'da şaşırtan tek şey şu anda gönüllülerin erkek yarışmacıları içerisinde performans olarak en alt sırada olması. Onun haricinde samimiyeti. Dün bir reality izledik, yeni gelen yarışmacı yine Aleyna. Aleyna ile olan bir diyaloğu hatırlıyor musun Murat abi? Dünkü samimiyeti. Beni etkiledi açıkçası. Adam hani ben kamera var bir kendimi bir şekle sokayım, şu havada göstereyim, bir kalıp yaratayım da onun içine gireyim gibi bir adam değil.
Neyse o, neyse o.
Adam neyse o.
Doğal yani.
Sadece biraz konsantrasyon problemi görüyorum oyunlarda. Yani çabuk dağılıyor adam. Hani full, yani sporcu kimliği var mı yok mu ona da dikkatli bakmak lazım da.
Yaşı da var ama 37 yaşında.
Furkan dede
Hayrettin'le şey
artık
<laughs> Yaşıt.
yaşıt.
Furkancığım artık dağılmaz.
Biraz performansını yükseltmesi lazım bu ikincilik için.
Orada artık dağılmaz, sen merak etme çünkü şimdi tabii havaya girdi şimdi.
Ona şu anda ilaç geldi değil mi? Ona şimdi ilaç geldi.
İkinci olduğunu gördü. Artık dağılmaz, sen merak etme. Bambaşka bir Dora izleyeceğiz. Tabii ki güzel oldu bu. Rekabetin olduğu yer güzeldir. Bize de zevk verir. Dora'nın bu çıkışını da tebrik ediyoruz.
Evet Sema, senin söyleyeceğin bir şey vardı, Allah aşkına söyle.
Hangisini söyleyeyim? Batuhan'ı tebrik edeyim. 3'te 3 yaptı, finali yaptı. Güzeldi. Onun dışında da Merve ve Ayşe arasındaki diyalogda da sen ilk önce bunun öcü alınacak de, sonra da ben oyunda parkurda dedim onu de. Merve'nin konuşması çok güzeldi. Gerçekten çok yerindeydi. Çok güzel ifade etti kendini. Ben onun ifadelerine bayılıyorum zaten. Burada Ayşe bugünlerde kendini eleştiriye çok açıyor. O yüzden Ayşe'nin biraz tavırlarına dikkat etmesi lazım. Oyundur, çarparsın düşersin ama öç almak düşmanlara layık bir durum.
Doğru.
Ben de Merve'yi tebrik ediyorum. Çok güzel ifade ediyor kendini.
Ben de Merve'yi tebrik ediyorum.
Ama çok daha fazla bekliyoruz biz bunları.
Kesinlikle Merve'yi zaten bugünlerde reality'lerin içerisinde görmeye başladık. Hem işte duygu düştükten sonraki ona karşı tavırları, gerçek bir sportmen. Bunu da net bir şekilde ekranlardan görüyoruz.
Sportmen değil, insani bir davranış bu.
Tabii.
Sporculara has bir şey değil bu. İnsani bir davranış.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Evet.
Evet.
Evet Murat abicim, hemen selamlara geçelim.
Bütün Türkiye bizi izleyen herkese selamlar.
Evet Semihciğim.
Teşekkürler Türkiye. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizlere minnettarız. Sizi seviyoruz. I love you.
Evet <laughs> Semacığım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet efendim, Survivor Ekstra'nın sonuna geldik. Perşembe günü Survivor bittikten hemen sonra sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.